Evet, şimdi Kızıl Meydan'a geldik. Burası duvarların olduğu yerler Kremlin Sarayı. İçerisinde Putin ve devleti yöneten kesim var. Burada meşhur Saat Kulesi, yüksek olan. Onun hemen alt tarafındaki Mozele'de Lenin e, yatıyor. Orada mumyası var. E, belli saatlerde ücretsiz olarak mumyasını görebiliyorsunuz. Tam karşıda da meşhur Şeker Kilisesi var. Şeker Kilisesi'nin de kötü bir hikayesi var. Ee, onu bir ara anlatabilirim. Burası da Kızıl Meydan, e, yılbaşı için hazırlanmış olan yeni yıl etkinliklerinin olduğu pazar. İçerisinde e, paten kayabiliyorsunuz. Buz pateni yapabiliyorsunuz. Ünlüler, e, Rus olimpiyat sporcuları da gelip burada kayak yapıp gösteri yapabiliyorlar. Onun dışında bir sürü pazar var. Şu karşıdaki ışıklandırılmış bina da Rusya'nın en eski alışveriş merkezi GUM. Государственного Univermag. Çok güzel bir meydan. Biraz sonra devam edeceğim anlatmaya.